Hepinize merhaba arkadaşlar. Güvercin Alemi on bir kanalından ben Enes. Kümesimizdeyiz arkadaşlar. Erkek çıkmıştı. Şerefsiz. Beyazımız kuru yapıyor orada, dişi yok. Sadece bunlar kaldı burada. Daha iyi oldu arkadaşlar ya. Kaçak vardı bir tane. O kaçağı sahiplendirdik. <clears throat> Soğuk, yağmur yağıyor. Daha doğrusu yağmurla karışık kar yağıyor arkadaşlar. Ne oldu? He, ne oldu? Kerata. Çatalı iğne taktım ben onun kanadına. Dün kuşları saldıydım o ara. Geç. Şaka. Arkadaşlar Bağdadi'yi falan buraya attığıma pişman oldum. Yani bakın şimdi keyfi yerine gelmeye başladı. Bağdadi büyük ola, e, büyük olduğu için fiziken biraz ezdi benim kralımı. Yem yerken falan da bir şey yapmış büyük ihtimal. Zayıflamaya başladıydı kuşlar, hissettim. Geç. Şu an Allah'a şükür iyiler. Keyifleri yerinde. <clears throat> Mirolarımıza bakalım arkadaşlar. Bir de şuradan teli çıkaralım. Karanlık düşüyor. O yüzden flash yaktım. Ama gözleri falan da parlıyor. Neyse dursun öyle. Arkadaşlar Miro ve kaplama toparlamaya başladı kendini. Bu zaten topladı iyice. Bunu demeye gerek yok. Miro'da küçük bir kuruma şeysi var böyle. Kurumaya giren hayvana ne yapılmalı arkadaşlar? Bunu söyleyeceğim ben size bugün. Konum bu olsun. İçeriğimiz bu olsun bugün. Arkadaşlar kaçıldan şöyle Miro'yu görelim. Arkadaşlar ee, kanat kuyruğu kesin. Ondan sonra sularına veya böyle e, sirkeli suyla kınayı karıştırın. Böyle küçük bir buğday tanesi kadar üç tane olsun. Ağzına verin. İştahı artsın hayvanın. Görüyorsunuz toparlamaya başladı kendini. Canlı da duruyor. Kaplamamız da aynı şekilde. Kaplamanın gözüne bok bulaşmıştı. Onu temizleyemedik. Soğuk şimdi, bir de kanatmak falan da istemiyorum. Akşam eksi yedilere falan düşüyor hava. Buz muz tutmasın, kimi zaman suluklarımız tutuyor. Kötü oluyor arkadaşlar.
Ey maşallah. Maşallah demeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Dediğimi yapın arkadaşlar. Hayvanın iştahı artsın. Ee, keten tohumu veya kenevir tohumu bulabilirseniz verin arkadaşlar. Çünkü onlar da iştah açıyor ve sindirim sistemini hızlandırıyor. Ve kefir vermeye çalışın arkadaşlar. Ben bunu bir abimden duydum. Herkes söylüyordu, inanmıyordum. Ee, kefiri kullanın. Sağlık açısından da iyi. Sindirim sistemini hızlandırıyor, bağışıklığını arttırıyor hayvanın. Bakın mesela şu an üşüyor. Üşüdüğü için de yazdan kazandığı yağı yakıyor arkadaşlar. Bakın bu da aynı şekilde. Diğerinde herhangi bir sıkıntı yok. Yağlanmaya başladı o mesela. Bir de benim kuşlarımıza bakalım. İşte yani herhangi bir soluk duran, herhangi bir şey yapan yok. Ee, maşallah. Miski kızmış. Miski kızmış. Dişiyi de toparlarsak bir yavru Allah nasip eder inşallah arkadaşlar ya. Çok istiyorum böyle ee, neydi o? Önündeki böyle sarılığa ne deniyordu unuttum. Ha, paslı. Çok istiyorum paslı bir yavru almak onlardan. Bakalım ne çıkacak. Oo, maşallah maşallah. Bunlar iyice kızmaya başlamış ya. Bunların sulukları ve şeyleri çektim arkadaşlar. Ee, bunlara kurt ilacı uyguladım çünkü. Dışkılarını falan da hiç kontrol etmediydim de. Kurt murt çıkmadı ama. Değil mi? Çıkmamış ya. Şunlar zaten yeni dışkı arkadaşlar, görüyorsunuz parlıyor, diğerleri falan şey değil. Aynen, dışkıları falan sağlıklı, iyi maşallah. Kurt ilacı neden yapılır arkadaşlar? Hayvanda içinde iç parazit dedikleri işte içinde kurtlar oluşuyor. Hayvanın içinde sarmal bir şekilde dolanıp duruyor arkadaşlar o. Üredikçe üredikçe hayvanın yediğini yiyorlar, yediğini yiyorlar. Hayvan kurumaya giriyor ve ya salmonelladan gidiyor ya işte herhangi bir farklı bir şeyden gidiyor arkadaşlar. Yani dikkat edin. İlaç ismi vermek istemiyorum da sizin için vereyim ben. Ee, Nilver. Veterinere gidin. Nilvermi alın arkadaşlar. iki litre suya bir çay kaşığı atın ve Ee, üç saat boyunca önlerinde kalsın. Ama e, kullanmadan önce akşamından yemliği suluğu önlerinden çekin. Çektikten sonra işte ertesi sabah veya öğlene doğru. O bayağı kızmış. Maşallah. İyi iyi. Yemliği suluğu önlerinden çekin arkadaşlar. Sonrasında verin Nilvermli suyu. Ee, üç saat önlerinde kalsın. Hayvanlar güzelce bir içsin onu, susasınlar. Yazın daha güzel oluyor. Yazın sıcak olduğu için sürekli su içiyorlar. Ama işte kışın biraz sıkıntı. Onu susatın hayvanlarınızı. O suyu içsinler ama mideleri falan boş olsun arkadaşlar. Yem olursa kusma yapar. Herhangi bir etkisi de olmaz. Bu şekilde kullanın. Ondan sonra üç saat geçtikten sonra vitamin, vitaminli bir su veya e, daha önce videomda göstermiştim. E, limon. Aa, bu buna pas veriyor lan. Allah Allah. Neyse. Limonlu, sarımsaklı, sirkeli su yapın kendinize. İşte atın. iki litre su koyun önlerine yine aynı şekilde. Ondan sonra üç saat bir daha geçsin. Sonra verin yemini. Adam akıllı yesinler. En son yapacağınız iş gelip buralardaki dışkıları kontrol edin. Bakın dışkının normalliği, güzelliği belli zaten arkadaşlar. Görüyorsunuz. Herhangi bir pis bir dışkı yok. Yani burada sürekli tünedikleri bastıkları için dağılmış biraz ama bakın şu beyaz tabaka da olacak arkadaşlar. Bu normalde kahverengi flaş olduğu için şu an biraz parlıyor. Böyle olacak arkadaşlar. Hayvan iç parazit bitiriyor işte hayvanı. Yazında dış parazit kötü oluyor. Dış parazit de işte bu at sineği falan diyorlar. Onlardan. Yani kuşlarınıza önem verin arkadaşlar ya. Bunlar da bir canlı. Bu alamın tek gözü, sağ gözü siyah, sol gözü gördüğünüz gibi sarı göz. Babası beyaz, anası ala. Bunun da aynı şekilde. Bunun iki gözü de kara, ikisi de erkek çıktı. Erkek eksiğim vardı, bir yandan seviniyorum da bir yandan da üzülüyorum. <clears throat> Beyaz onu ona acaba dişi mi ya? Şimdi geçen guruluyordu arkadaşlar, videoyu da çektim size. Ne bileyim.
Şuradan şöyle çekeyim. Odakla. Heh. Bakın arkadaşlar, pusma falan böyle yapıyordu. Daha fazla yapıyordu. Şu an Allah'a şükür <laughs> öyle bir şeyi yok. Neyse, bir de dişi kümesimize bakalım. Bağdadilere yeni kümes yapmıştım. Onlara falan da bakarız arkadaşlar. Videoyu duraklatıyorum şimdi. Arkadaşlar dişi kümesimizdeyiz. Dişilerimden biri yine yumurtlamış. Bana kalırsa limon olabilir arkadaşlar. Burada kırılmış, aşağıda düşmüş. Erkeksizlikten kendi içinde boş dölleme yapıyor. Şu tüyleri alın arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Sıkıntıdır o arkadaşlar. Bunlar böyle pusma yapıyor gibi duruyor da aslında pusma falan yapmıyor. Üşüdükleri için böyle arkadaşlar. Ayaklarını temizlemiştim dün. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Renk bakımından bunu çok seviyorum. Bir de limonu çok seviyorum. Diğer bakımdan da seni seviyorum. Şerefsiz şuna bak, açtı kuyruğu valla. Büyük ihtimal ballı yumurtlamış, ben anladım şimdi. Gel bakayım. Gel. İkinci de götünde mi? Ha? İkinci de götünde arkadaşlar. Şerefsiz ya. Kızgınlıktan dolayı yumurtluyor arkadaşlar bunlar. Herhangi bir sıkıntı olduğu için değil. Yani elimizden geleni yaptık ama yine de yumurta geliyor işte. Kötü. Geçen buz tutmuştu mesela. Yine kar falan yağıyor. Yine soğuklar geliyor. Nereden baksanız bir ben Mart'ı bekleyeceğim gibi arkadaşlar ya, yavru almak için. Sıkıntı yani bu soğuklarda. Limonun eşini almaya çalışıyorum arkadaşlar. <clears throat> Bunun bir tane eşi var, ön perçin. Onu abiye sordum. Abi dedim böyle böyle satılık mı? Dedi gülüm yumurtası var şu an ama yavrusu var şu an falan dedi ama bilmiyorum işte, almaya çalışıyorum ben onu.
İnşallah da denk gelir. Çünkü limon gelsin altından. Mesela renk bakımından falan hoş. Uçuşları da güzel bunların. Bir de Bağdadilerin kümesine bakalım arkadaşlar. Videoyu da fazla uzatmayalım. Arkadaşlar Bağdadilerin kümesi de bu kümesin hemen önüne koydum. Dişi kümesinin önüne. Bakıcılarım burada dursun diye. Oradalar, yuva kızdırıyor erkek. Yem bitmiş. Bir de bunlara ben taş kırdıydım arkadaşlar. Bu eski tuğlalardan, fırında pişirilen tuğlalar var arkadaşlar. Onlardan bulun. Toz haline getirin böyle ufak ufak olsun. Sonra bir yıkayın. Koyun balkonunuza, kurusun. Kuşlarınıza verin. Çatır çatır mineral eksiğini karşılasın arkadaşlar. Ya en basitinden. Bu zaten mineraller falan satılıyor ya. Hepsi şey için işte. Bunlar falan var içlerinde. Ne bileyim mermer tozu var. Mermer de beyaz mermer olacak arkadaşlar. Onlara göre alın. Böyle işte bunlar inşallah yumurtlar yakında da. Bir bakarız yavru. Neyse arkadaşlar, videoda uzun sürdü. Sıkmayayım ben de sizi. Kendinize iyi bakın. Yağmur da hızlanmaya başladı zaten. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.